Abi ben bu kadar faizi nasıl ödeyeyim? El insaf.
Lan oğlum. Parayı alırken iyi. Yerken iyi. Ödemeye gelince abi ben bu parayı nasıl ödeyeyim? Ödeyeceksin lan. Paşa paşa ödeyeceksin.
Ama abi biz seninle böyle konuşmamıştık.
Senetleri ver. İmzala şunu.
Abi bu senetlerin tanesi yüz bin diyor. Benim senden aldığım para zaten yüz bin. Yüzde üç yüz faiz mi olurmuş abicim?
Oğlum o zaman bankaya gitseydin.
Ben imzalayamam bunları.
İmzalarsın.
Ödeyemem abi.
Şimdi vallahi ne diyeyim de ne söyleyeyim ben sana. İmzalarsın aslanım. Ha? Lan senin kanını emerim lan. Anladın mı? Ödeyemezmiş.
Abi.
Oo Fuat Baba. Hoş geldin.
Uzak dur.
Sen cezaevinde değil miydin abi?
Çıktım.
Kalk birader kalk. Kalk. Var mı bir şey?
Geçmiş olsun.
Beyler ne kadar delikanlıymışsınız. Gücünüz bu garibana mı yetiyor? Sen dışarıda bekle bizi haydi.
Nereye gidiyor? İmzalayacağı senetler var daha da bu adamın.
Ben imzalayacağım sana onun senetleri. Merak etme sen.
Abi kim bu arkadaş? Kafa açıyor ha.
Bu arkadaş Maraşlı'dır. Benim canımdır.
Eyvallah. Buyurun oturun abi. Ne ısmarlayayım size? Ne içersiniz? Buyurun abi. Buyurun buyurun.
Senin hiçbir şeyini içmeyiz İsmet.
Abi gönül koyuyorum ama. İstemeyerek kalbini mi kırdım abi? Niye böyle konuşuyorsun?
Bugün sanırsam şu iki yarım arkadaş bir bayanı rahatsız etmişler. Hem de yaşlıca bir bayan.
Kim lan bu bayan?
Hamiyet'i diyor şu otelci karıyı.
Otelci size hiç yakışıyor mu bir bayana karı demek? Hele ki haza bir hanımefendiye.
Sen ne anlatıyorsun birader?
Seninle sonra ilgileneceğim ben.
Şşş, sakin ol.
Size vampir İsmet diyorlarmış, doğru mudur?
Yani arkadaşlar arasında öyle söylerler.
Peki bu Drakula'dır, işte vampirdir hikayesi nereden çıktı hiç merak ettiniz mi?
Yo.
Transilvanya'dan. Transilvanya nerede derseniz de Romanya'nın batısında kalıyor.
Ee?
E'si oranın toprakları kireçli. Kireçli topraklarda ceset çürümüyor. Neyse çok uzattım farkındayım. Neyse bu cesetler çürümeyince oranın halkı da bunları görüyor tabii. Bakıyor hala bıraktığımız gibi bozulmamış. E bu ölümsüzlük, vampir hikayesi hep oradan çıkıyor yani.
İyi de bizim konumuzla ne alakası var? Ben onu anlayamadım.
Bizim buralarda topraklar kireçli değil. Cesetler çürüyor yani.
Yani?
Bu kadar.
Fuat Baba, bu adam ne diyor ya?
Diyor ki, o kadını bir daha rahatsız edersen, ödeyeceğim dediği halde evine adam gönderirsen, yüksek faizle soygunculuk yaparsan, seni öldürürüm, sonra gömerim, vampir olmadığın anlaşılır, cümle aleme rezil rüsva olursun diyor. Anladın?
Bak Fuat Baba, mekanıma tanımadığın bir adamla geldin. Hatırın var eyvallah. Ama yok böyle Transilvanya, yok Komalakanya bilmem ne.
Transilvanya.
Lan başlatma şimdi travmasını ya. Mezardır, ölüdür, cesettir. Beni böyle tehdit ederse olmaz.
Ulan öküz! Bak adam seni hem tehdit etti, hem de genel kültürünü arttırdı. Daha ne istiyor?
Bak Fuat Baba, adamlarımın yanında öyle öküz falan olmuyor yalnız.
Neden? Yani öküz sevimli bir hayvan. Hani vampir gibi bizim kültürümüzde olmayan ne yediği belirsiz bir yaratığı kendi isim edinmişsin. Öküze alınman garip.
Fuat Baba. Ben bu adamı öldürürüm ulan!
Bir daha o bayana bulaşmayacaksınız. Anlaşıldı mı?
Tamam. Tamam.
Ha, İsmet. Bir de bana on milyon lazım.
On milyon.
Hı hı. on milyon.
T L.
Dolar. Ha, geri ödeyeceğiz ha. Emaneten.
Ne zamana kadar abi?
Şimdi.
Abi şaka mı yapıyorsun? On milyon dolar.
Yok, şaka değil. Lazım.
Abi, bende o kadar yok. Abi olsa olsa kasada iki yüz elli üç yüz bin çıkar. Başka çıkmaz ki.
Bul.
Nereden bulayım abi?
Bilmem.
Tamam. Bakacağım.
Neyse. Hadi bize müsaade.
Tamam.
Ne oluyor kardeşim, ne oluyor ya? Toplayın bunları, toplayın. Alın hepsini. Al. Maraşlı. Sizin ne işiniz var burada?
Savcı Bey,
Sizin ne işiniz var burada dedim.
Bir arkadaşı ziyarete gelmiştik biz e, Savcı Bey.
Anlaşılan pek iyi dostlar edinmemişsiniz Fuat Bey. Sen de çıkar çıkmaz alemlere girmişsin. Hayırdır?
Sadece bir dostu ziyaret. E, Bunda bir sorun mu var?
Bir sorun varsa anlarız elbet.
O da doğru tabii.
Ama bu arkadaşlara pek iyi davranmamışsınız.
Yok sayın savcım. Arkadaşlar kendi arasında öyle bir ufak bir münakaşa yani. Yani şey değil.
Sen dur, dur. Sana sonra gelecek, dur.
Fuat abi.
İsmet. Vampir İsmet. Hakkında şikayet aldım.
Bu konuyla Fuat abinin alakası yok sayın savcım.
Anlarız. Bunu anlarız. Anlaşılan seninle çok sık karşılaşacağız. Maraşlı. Sen mi dövdün bu adamları?
dört tane çam yarması gibi adam savcı bey. Benim etimle budum da ben nasıl döveceğim adamları, değil mi?
Eski askersin.
Doğrudur. Çok insan öldürdüm. Ama hepsi vatan düşmanıydı.
Şimdi de mafyacılık oynuyorsun.
Ağzınızdan yine hoş olmayan bir ton şey çıkıyor savcı bey.
Bana bak. Tehdit mi ediyorlardı bunlar seni? Bak doğruyu söyle. Sana mı çöküyordu bunlar?
Yok sayın savcım. Fuat abi yıllardan beri dostumuz. Abi kardeş gibiyiz biz onunla. Niye çöksünler?
Götürün bunu, götürün. Götürün.
Geç öyle geç.
Götür, hadi.
Ha İsmet, o senden rica ettiğim şeyi unutma ha.
Tamam abi.
Siz gidebilirsiniz.
Biz kendimiz kalkmıştık zaten.
Maraşlı. Dua et. Seni içeri almıyorum. Mahur'un hatırına o da.
Savcı bey, Mahur'un adını öyle ulu orta yerde kafanıza göre kullanmamanızı tavsiye ederim. Bilmem anlatabildim mi? İyi çalışmalar.